Anne Eli mutfağına hoş geldiniz. Bugün zeytinyağlı patlıcan yapıyorum. Patlıcanımı soyacağım. beş altı tane patlıcanım var. Kişi sayısına kadar azaltıp çoğaltabilirsiniz. üç dört tane domatesim, üç dört tane de biberim var. iki soğanım, iki başta sarımsağım var. Bir su bardağına yakın da zeytinyağı. Adı üstünde zeytinyağlı. Az da karabiber, kırmızı biber ve tuz kullanacağım. Patlıcanlarımı tüm soyacağım. Hafiften de tuzunu alacağım. Tuzlu suda bekletebilirsiniz. Bayağı bir bol domates kullanacağım. Sarımsak ve domates. Lezzet veriyorlar. Patlıcanlarımı tuzlu suda bekleteceğim. Zeytinyağlı patlıcan yapıyorum. Çok güzel oluyor. Hafif sarımsaklarım, soğanlarım hepsini karıştırdım. Biberlerim üzerine döküyorum.
Susuz pişecek. Hiç su koymuyorum. Zeytinyağıyla birlikte susuz pişecek. Domatesin suyuyla. Yemeğimiz de pişti. Zeytinyağlı patlıcan yiyenlere de afiyet olsun.